Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Canlar, şimdi yine aklınızdaki kişiler için güzel bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış. Hazır böyle orucu açmaya şimdi 35 dakika varken en azından dedim hani kalan dakikalarımı size ayırayım. Orucu beklerken sizlere bir video çekiyorum şimdilik. Bakalım aklınızdaki kişiler bizlere neler söyleyecek. Bugün nasıl bir enerjiler, ne durumdalar. Şöyle hep birlikte bir bakalım enerjilerine. Onlardan bize yansıyan enerjiyi şöyle bir çekelim. Böyle kısa bir açılım yapacağım zaten. Hemen öyle akışta anlık. Çünkü birazdan iftar açacağız. O yüzden 35 dakika var. En azından kalan zamanımı dedim size bir ayırayım şöyle. Aklınızdaki kişilere bakalım. Aklınızdaki kişi bugün nasıl bir, şu anda nasıl bir enerjide, güncel enerjisine bir bakalım. Şuradan bir kart daha şöyle alalım. En azından düşüncesi bir yayılsın şöyle. Zaten çok fazla hani bazen kart çekmeye gerek olmuyor. Aklınızdaki kişiler hani iki kart çektiğimiz zaman ne demek istediklerini hemen kendilerini gösteriyorlar enerji olarak. Şimdi aklınızdaki kişinin günceldeki şu andaki enerjisine bakacak olduğumuz zaman o bize şunu söylüyor. Hani diyor normalde seninle diyor böyle sadakatli bir şekilde ilişki kurmam gerektiğini farkındayım. Ama ben ne yaptım? Sınırlarımı aşamadım, kendi benliğimi ortaya koyamadım, akıl yürütemedim. Geçmişte çok fazla böyle koyun gibi, koyun metaforuyla gelmiş zaten. Koyun gibi hareket ettiğini kendisi de farkında. Ama diyor ki yani yaşadığım şeylerden o kadar edindiğim tecrübeler, yaşadığım sıkıntılar, acılar beni diyor olgunlaştırmaya başlıyor. Çok acılar çekiyor. Yani zaten acı çekmek kartıyla da burada veriyor. Geçmişte yaptığı hani o akıl yürütemediği durumlar, sınırlarını aşamadığı durumlar. Bir de böyle onun hani çok fazla şu ara üstüne üstüne gelmeye başlamış. Yani bu insan diyor ki aklınızdaki kişi şu anki güncel enerjisinde bir değişim dönüşüme, bir yenilenmeye ihtiyacım var. Ruhsal yönden biraz daha olgunlaşıp büyümem gerektiğinin farkındayım diyor. İyileşme dönemine hani girmek istiyor zaten. İyileşme dönemine girmesiyle beraber şimdiye kadar değiştiremediği ne varsa yani topyekün köklü bir değişim dönüşüm yaparak hani kökten bir şekilde daha böyle olgunca, daha böyle sağın solun hani laflarıyla değil de daha kendi benliğini ortaya koyarak en azından. Hani daha kendi gibi kendi olarak adımlar atması gerektiğini şu anda anlamış. Hani diyor zaten seninle ben geçmişte diyor güzel anılar biriktirmiştik. Hani sen diyor aklıma geldiğin zaman şöyle bir bakıyorum diyor geçmişe.
Yarım kaldığımızı diyor fark edebiliyorum. Yani senle ben diyor yarım kaldık. İkimizin de yarım kaldığını çok net bir şekilde burada söylüyor aklınızdaki kişi. İkimiz de diyor yarım kaldık. Ama diyor hani hala benim diyor seninle olmak gibi bir düşüncem var. Seninle yeniden diyor bir şeyleri değiştirip dönüştürüp toparlamak istiyorum diyor. Çok fazla böyle hani boşlukta kalmış. Hani diyor ki senin yokluğunda diyor ben boşlukta kalıyorum, arafta kalıyorum. Hani o zaman da sizi bırakıyordu ya böyle yarım bir şekilde. Şimdi aynı şekilde kendisi o içerisine düşmüş olduğu boşluktan bahsediyor. Hani diyor ki seninle yarım kaldık. Seninle yarım kalan, tamamlanmayan her şey diyor şu anda bende bir boşluk yaratıyor. Yani benim içimde kapanmayan bir boşluk var ancak sen gelince tamamlanacak diyor. Yani aklınızdaki kişi diyor ki hani sen benim hayatıma gel ki içimdeki o boşluk tamamlansın. Hani ben daha fazla dışarılara gitmeyeyim, böyle daldan dala atlamayayım. Eğer diyor benim hani sabit bir şekilde kalmamı istiyorsan, sana ait olmamı istiyorsan gel diyor benim içimdeki boşluğu kapatalım beraber. Zaten diyor hani senin beni kabul etmenle beraber burada köpek metaforuyla verdiği üzere diyor ki ben daha sadık olacağım sana. Hani artık sadakatimi görebileceksin dediği güzel bir enerjisi var. Sürpriz bir buluşma olacak. Sürpriz bir teklif alacaksınız aklınızdaki kişide. Yani hiç beklenmedik bir anda, hiç beklenmedik bir saniyede, hiç ummadığınız bir anda aklınızdaki kişi sizinle iletişime geçecek. Evliyseniz evliliğini kurtaracak. Yok yarım kaldıysanız bu ilişki yani artık ciddiyete, evliliğe doğru evrilmeye başlayacak. Çünkü aklınızdaki kişinin niyeti daha ciddi. Hani diyor ki ben artık çektiğim acılardan ne yapmam gerektiğini şu an daha net bir şekilde algılamış durumdayım diyor. Güzel bir enerjisi var. Şu kart kendine attı, alalım. Şöyle bir devam bakalım enerjisine. Böyle az öz çekeceğim arkadaşlar. Şu anda çünkü birazdan iftara geçeceğim için en azından sizlere de hani az da olsa onun bir günceldeki enerjisini şöyle bir anlatayım. Size karşı hani düşünce yapısı, size karşı neler hissediyor. Bunu şöyle bir detaylandıralım. Ama güzel. Şu anda hani bak köpek kartı üstüne köpek kartı geldi. İki tane farklı desteden köpek metaforuyla geliyor. Yani sana geldiğim zaman diyor köpek kadar sadık geleceğim. Bana güvenebilirsin diyor. Yani aklınızdaki kişi size geldiği zaman daha güvenilir bir şekilde gelecek. Hani sizi böyle kırmadan, dökmeden, incitmeden. Şimdiye kadar evet çok şeytanlıklar yapmış. Bunu kendisi zaten söylüyor, dile getiriyor. Hani siz de diyorsunuz ki ben ona güvenemiyorum. Hani gelsin, hani bir şans daha vereceksiniz sizler de. Bir şans daha vereceksiniz ama şöyle. Hani diyorsunuz ki bir bakacağım. Önce bir elekten geçireceğim diyorsunuz. Yani aklınızdaki kişiler size geldiği zaman onları önce bir sınavdan geçireceksiniz. Çünkü diyorsunuz ki hani kara kedi etrafımızda dolanıyor. Onun hayatında bir kara kedi var. Bir kara kediyi diyorsunuz hayatımıza aldı. O kara kedi için beni terk etti gitti. Ben nasıl güveneceğim diyorsunuz. Hani o geldiğinde ben biraz böyle tetikte olacağım. Bakacağım diyorsunuz. Değişim var mı yok mu? Değiştiyse ona bir şans daha verebilirim diyorsunuz. Ama değişmediyse yine diyorsunuz hani beni oyalamaya falan çalışıyorsa ona bir şans daha vermeyi düşünmüyorum dediğiniz bir enerji var burada.
Şimdi o da zaten her ne yapıyorsa aşka gelerek yapıyor. Hani diyor ki ben aşk istiyorum. Bu konu benim için diyor hani önemli. Şimdiye kadar yaptığım bütün sadakatsizlikler, bütün şeytanlıklar, aramıza giren bütün bu kara kediler mezar kartıyla veriyor. Artık diyor mezara girecek. Yani aklınızdaki kişi sizin aranıza giren diğer insanlarla artık arasına bir mesafe koyması gerektiğini de farkında. Hani diyor ki ben zaten seni hani terk edip giderken bile, senden uzaklaşırken bile diyor hani sana duygularım vardı. Sana duygularım ola ola diyor senden vazgeçmiştim. Ama şimdi diyor o kadar canım yanıyor, o kadar canım yanıyor ki diyor seninle bir şeyleri yeniden toparlamak istiyorum. Yeniden bir şeyler değişsin istiyorum. Şu anda diyor içinde bulunduğum mevcut şartlar esasında iyi. Hani diyor aslında senin olmaman dışında her şey iyi diyor. Her şeyi okeyim, rahatım diyor. Ama hani bir sen eksiksin hayatımda. Senin olmaman diyor benim hayatımda hani şu anda diyor bütün mevcut olan her şeyin diyor tadını tuzunu kaçırmaya başladı. Yani benim aradığım şey esasında sen misin? Zaten diyor hani senden uzaklaşırken bile benim sana duygularım ola ola senden uzaklaştım. Yani bu hani veda, bu ayrılık diyor gerçek bir ayrılık değildi. Ben seni tam içimde bitirememiştim diyor aklınızdaki kişi. Yani onda hani henüz tam bitmemişsiniz. Çünkü hani kalp kartıyla da veriyor. Diyor ki ben hala sana aşığım, sana duygularım var. Yani o duyguları içinde bastırmaya çalıştığı için sadece gitmiş, uzaklaşmış. Ama diyor ki sensiz daha fazla diyor devam edemiyorum. Hani senin varlığın, senin diyor hayatıma kattığın anlam diyor çok bambaşka. Yani sen benim hayatımın anlamısın dediği güzel bir enerjisi var. O yüzden diyor acı çekiyorum. O yüzden hani bazı şeylerin değişip dönüşmesi gerektiğini de farkındayım diyor. Değiştireceğim, dönüştüreceğim. İyileşip o şekilde zaten diyor senin karşına çıkacağım. Hani iyileşmeden diyor senin de karşına çıkmayı düşünmüyorum dediği bir enerjisi var. Şimdi şöyle devamında baktığım zaman zaten mukadderat kartıyla veriyor. Hani diyor ki kadersel olarak zaten sen benim kaderimsin. Ben senin benim kaderim olduğunu farkındayım. Sen benim kaderimsin, ben de senin kaderinim. O yüzden diyor zaten hani bu ilişki benim için önemli. O yüzden diyor seni kaybedince hayatın anlamını kaybetmiş gibi hissediyorum. Bak her şeyim var, bütün şartlar diyor çok süper esasında. Hani maddi manevi şu an kendimi rahat ettiğim de bir yerdeyim. Ama senin yokluğundan kaynaklı bir boşluk içerisindeyim. Sen benim diyor hayatımın en büyük anlamıymışsın. Ben bunu yeni keşfettim diyor. Şu anki güncel enerjisinde sizin yani varlığınızı, kıymetinizi çok net bir şekilde anladığı bir enerji var. Bazılarınızın belki çocuğu olabilir. Çocuğunuz yoksa bile bu insan hani sizden bir çocuk istiyor olabilir. Hayatına yeniden bir başlangıç yapacak olabilir sizlerle birlikte. O yüzden de diyor ki ben diyor yani seninle çok mutluyum. Hani bir çözüm arayışı içerisindeyim. Hani eski güzel mutlu günlerimizin hatırına diyor en azından bana bir şans ver. Hani diyor bir çözüm arayışındayım. Zaten bu ara diyor biraz her ikimizin de dinlenip diyor iyileşmeye ihtiyacı vardı. Manevi yönden yükselmeye ihtiyacımız vardı. Bu ilişkimiz diyor hani biraz daha bir üst mertebeye doğru diyor taşınabilir. Bir alyanstan da bahsediyor. Yani <coughs> ya sizin ilişkinizin adını koyacak aklınızdaki kişi.
Yani eğer ilişkinizin bir adı yoksa, hani uzun zamandan beri böyle bir uzatmalı bir ilişkideyseniz artık diyor bu ilişkinin bir adını koyma zamanı. Yani evliliği planlayabiliriz diyor. Seninle evlenebilirim diyor. Evliliğimize göre diyor hani bu ilişkiyi şekillendirebiliriz. Evlilik planları yapabiliriz. Eğer zaten mevcutta bir evliliğiniz varsa eğer hani bu evliliği diyor kurtarabiliriz. Yani aklınızdaki kişi bu evliliği, bu ilişkiyi biraz kurtarmaktan yana. Yani çünkü hani şimdiye kadar çok fazla şeytanlıklar yapmış. O yaptığı şeytanlıklar da ona koca bir boşluktan başka bir şey vermemiş. Ben boşluktayım diyor. Hani yönümü, hislerimi, düşüncelerimi kaybedip yitirdiğim bir evredeyim diyor aklınızdaki kişi. Hani sen gelince benim hayatımın anlamı tamamlanıyor. Ama sen yokken ben eksik ve yarım kalıyorum dediği güzel bir enerji var. O yüzden hani güzel bir enerjiyle verdi. Andaki güncel enerjisi bu şekildeydi. Sizler de ona göre eğer aklınızdaki kişilerden bir adım, bir hamle görürseniz ona göre bir şeyler yapabilirsiniz. Çok fazla uzatamıyorum. Birazdan iftar açacağız çünkü. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.